İzmir, Selçuk, Kuşadası üçgeninde cennetten bir köşe Yoncalı Köyü. İtalya mı, Türkiye mi?
Evet, şimdi Yonca Köy girişindeyiz.
İzleyin, siz karar verin.
Hafif bir rampa var, aşağı iniyoruz.
Burada en kötü bir evin fiyatı 3-5 trilyondan, yani yeni para ile 3-5 milyon TL'den başlıyor.
Şimdi yavaş yavaş aşağı iniyoruz sahile doğru.
Her baba yiğidin karı değil yani. Ensesi kalın, hem de bayağı kalın, cüzdanı kabarık, banka hesabı dolu dolu olması gerek. Olan yerde var hem de gani. Yok değil hani. Olmayan yerde de yok. Vermemiş mabut, neylesin Mahmut. Mumla arasan bulamazsın metelik, cep delik, cepken delik. Selam, şair gibi kevgir misin be kardeşlik?
Evet. Küçük, güzel, şirin bir köy kasabası mı? Evet, Yonca Köy, evet. Şairlerin ve yazarların duygu ve düşünce insanlarının özlediği ve hep böyle bir yer arıyorum dediği bir kasaba mı? Evet. Evet. Yonca Köy bir yazarın, bir şairin hayalindeki bir kıyı, ufak kıyı kasabası. Aynen benim de hayran kaldığım bir yer. Muhteşem bir yer burası.
Bol sürprizli bir videoya hazır olun can dostlar. Dolu dolu bir Yonca Köy videosu bu. Karpuz çatlatan deniz, 7 filozoftan daha çok şey anlatan heykel ve dünyanın en güzel yerlerinden biri olan burayı hadi birlikte gezelim.
Evet, pırıl pırıl kaldı.
Dostlar, yolunuz düşer de Yonca Köy'e gelirseniz buraya hemen şuraya gelmeyi, şu son buruna doğru gelmeyi unutmayın. Buradan gelen dağ suyunu karpuz da getirmeyi unutmayın. Burası zaten doğal bir göl. Bir adım sıcak su, deniz. Bir adım sonra buz gibi su. Herkes böyle karpuzlar atıyor. Karpuzlar buz gibi su. Bir karpuz daha. Bunlar da buz gibi suyun içinde. Doğal buzdolabı. Şu anda ayaklarım dondu, çıkıyorum suyun içinde.
Durun dostlar, hemen öyle nereye? Daha karpuz keseceğiz. Öyle bir sürprizimiz var ki size öyle bir heykel göstereceğiz ki 77 filozof onun anlattığını anlatamaz.
Karpuzu keseceğiz.
Hadi videoya devam.
Sizin için de yiyeceğiz. Hadi bakalım, bismillah. Keselim bakalım şu karpuzu, bu bizim memleket karpuzu, hem üstelik de çekirdeksizmiş. Vallahi aldık, bakalım ne çıkıyor, bakalım şansımıza. Ay, kan çıktı. Karpuzu kestik bir akşam. Dehşet bir karpuz. Yüzmeye mi geldin sen? Ha? Yüzmeye mi geldin? Adın ne senin? Adın ne? Adın ne? Gel bakayım, adın ne? Ha? Sen sevilmek mi istiyorsun? Bir yazlığın tam böyle manzaraya hakim bir yazlığın bahçesinde eşek heykeli var. Yazık, heykel de olunca yine sırtında yükü var yani. Heykel de olsa yükü sırtına verilmiş. Hayatta eşek olmamak lazım. Yoksa yükü vuran çok. Komple manzara komple ayaklarınızın altında harika bir görüntüsü var. Evet.
Yonca Köy. Bu üst araçla bile çıkabileceğiniz yolda manzara komple ayağınızın altında. Üst teras yollardan aşağıya inmek için böyle basamaklar var. Basamaklardan inerek sahile ulaşıyorsunuz ya da basamaklardan çıkarak üst yazlıklara yola çıkıyorsunuz. Evet, Yonca Köy gerçekten dünyanın güzel cennet beldelerinden bir yer, biri. Burası da misli bir yer. Can dostlar, Yonca Köy'de kendinizi bir İtalyan deniz kıyı şeridindeki kasabadaymış gibi, bir Napoli, bir Palermo gibi bir yerdeymiş gibi hissediyorsunuz.